Merhabalar kıymetli dostlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle süt kremasıyla tereyağı nasıl yapılır beraber onu yapacağız. Biz mandıradan 6 kilo süt kreması aldık. Bir gece buzdolabının alt kısmında beklettik. Dilerseniz sizler 2 günde bekletebilirsiniz. Eğer krema biraz ekşirse tereyağını çıkartmak sizin için daha kolay olur. Şimdi biz suyu çıkana kadar kremamızı elimizde iyice yoğuracağız. İnanın bu şekilde tereyağınızı kendiniz yapıyorsunuz. İçinde katkı maddesi var mı yok mu gibi şüpheniz olmuyor. Gönül rahatlığıyla tüketebiliyorsunuz. Ayrıca yemeklerde, kahvaltıda inanın lezzeti de çok farklı. Dilerseniz sizler hamur yoğurma makineleriniz varsa yine onda daha kolay yapabilirsiniz. Şimdi biz çok yaptığımız için elimizde yoğurarak yapacağız. Aynı zamanda marketlerden alınan tereyağlardan fiyat anlamında da daha ucuz alıyorsunuz. Biz bunun kilosunu 35 liraya aldık. Ama tabii ki marketlerden tereyağının kilosunu 35 liraya almak mümkün değil. Bir de şüphemiz de oluyor tabii ki, acaba içinde margarin veya farklı katkılar var mı yok mu? Ama kendiniz evinizde tereyağınızı yaparsanız gönül rahatlığıyla tüketirsiniz. Biz bir 5 dakika olmadı yoğurmaya devam ediyoruz. Bakın yavaş yavaş kesilmeye başladı, suyunu bırakmaya başladı.
Böyle şey olmaya başladı. Zaten şöyle sıktıkça su sesi, bak su sesi geliyor.
Evet. Bu arada kız kardeşim yoğuruyor. Bakın.
Böyle böyle bak tane tane olmaya başladı.
Evet.
Su.
İnanın yapması çok kolay. Alt kısımlarda da yine sular çıkmaya başladı. Böyle çökelek gibi oldu şu anda. Yoğurdukça yağ kendisini bırakıyor. Sudan kendisini ayırıyor. Yani 1 kilo kremadan 1 kilo tereyağı elde edebiliyorsunuz. Yani 1 kilo tereyağını 35 liraya hiç fire vermeden 1 kilo kremadan 1 kilo tereyağı elde ediyorsunuz. Bu tereyağının en güzel tarafı da kendiniz yapmanız ve de içinde neyin olup olmadığını bilmeniz. Biz bu şekilde 6 kilo, 7 kilo ne kadar alabilirsek alıyoruz. Tereyağını yaptıktan sonra poşetlere koyup derin dondurucuya koyuyoruz kullanacağımız kadar. İhtiyaç duyduğumuz zaman da çıkartıp zaten çok çabuk eriyor. Hem yemeklerde hem kahvaltılarda hem hamur işlerinde gönül rahatlığıyla kullanıyoruz. Buraya kadar videomu izlediyseniz eğer kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yine yeni paylaşımlarımızdan haberdar olmak isterseniz bildirim zilini açmayı unutmayalım. Sofrada da leğen kayıyor yoğururken. Sular görüyorsanız bakın su sıçradı buraya. Ben şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bakın suyu çıkmaya başladı. Yani tamamıyla yağın, orayı da göstereceğiz sizlere.
Evet, bir su bardağı falan su çıkıyor sadece.
Evet, 1 su bardağı, 1,5 su bardağı, yani tereyağınızın miktarına göre değişir.
Tamam.
Bakın daha 10 dakika bile olmadı biz yoğurmaya başlayalı. Sular tamamıyla tereyağının üzerine çıktı. Bakın yoğurdukça tereyağı sudan ayrılıyor ve saf tereyağı kalıyor. Biz biraz daha yoğuracağız.
En son aşamayı sizlere yine göstereceğiz. İyice yoğurduktan sonra yağıyla suyu birbirinden ayrıldıktan sonra soğuk suyla yıkama işlemine geçeceğiz. Yine orayı da sizlere detaylı olarak göstereceğiz. Fazla çıkan suyunu bir kaba süzdük. Şimdi tekrar yoğuruyoruz. Bakın yoğurdukça yine tereyağı suyunu bırakıyor. Yani tamamıyla suyu kalmayana kadar yoğuracağız ve tereyağını suyundan ayıracağız. Bir kere süzmüştük. Şimdi tekrar çıkan suyu süzüyoruz. Yani toplamda bir 15-20 dakika, maksimum 20 dakika yoğuruyoruz. Suyunu çıkartıyoruz. Daha sonra buzlu suyla yıkamaya geçeceğiz. Suyla tereyağını ayırdık. Sularını süzdük. Şimdi üzerine soğuk su koyduk. Hatta biz suyun içine buz attık.
Buzlu olsa daha iyi.
Buzlu su olursa daha iyi olur. Şimdi acı suyunu bu şekilde soğuk suyun içinde, buzlu suyun içinde yoğurarak acı suyunun tamamıyla arınmasını, suya geçmesini sağlayacağız.
Yani şu suyumuz şu an şey ya, bulanık ya.
Evet. Evet, biz suyu koyduğumuzda berraktı.
Netleşecek. Bunu döküp tekrar yeni su koyacağız.
Evet. Suyu berraklaşana kadar yoğurup yoğurup suyu dökeceğiz. Yeni su koyacağız. Suyumuz berraklaşana kadar tereyağımızı buzlu suyun üzeri içinde yoğurmaya devam edeceğiz. Bir 2-3 dakika kadar ilk suyumuzda tereyağımızı yoğurduk. Şimdi suyunu boşaltacağız. Tereyağımızın üzerine yine ikinci buzlu suyumuzu ilave ediyoruz ve yoğurmaya devam ediyoruz. İkinci yıkamayı yaptık.
İkinci suyumuz.
Yine bu suyu da bir kaba döküyoruz. Suyunu döktükten sonra elimizle yine biraz yoğuruyoruz. İçindeki o bulanık sular çıksın diye su dökmeden önce tekrar boşaltıyoruz. Ve yine buzlu soğuk suyumuzu.
Evet, üçüncü su.
Evet, bu üçüncü su. Bakın tereyağımız oldu. Tamamıyla kirli suyunu bıraktı. Yani 4 sefer yıkamanız buzlu suyla yeterli olacaktır. Şimdi suyunu süzeceğiz.
Dibini topluyoruz.
Bu arada kenardaki tereyağlarını da yine alalım. Onlar da ziyan olmasınlar. Suyunu süzeceğiz ve tuzlama olayına geçeceğiz. Tabii ki iyice suyunu yoğurarak süzdüreceğiz galiba. Son suyunu da süzdük. Tereyağımızı 4 kere yıkama yaptık. Şimdi tuzunu ilave edeceğiz. Dilerseniz sizler tuz ilave etmeyebilirsiniz ama tuz koymak tereyağını daha uzun ömürlü yapıyor. Derin dondurucuda saklayacaksanız yine tuz da atmayabilirsiniz. Biz şimdi bir miktar attık. Yoğuracağız. Bir tuz miktarına bakacağız. Çok tuzlu olmasını da tabii ki istemiyoruz. Yemeklerde sıkıntı olmaz çok tuzlu olması ama kahvaltılarda sıkıntı olabilir. Şimdi iyice tuzla tereyağını birbirine karıştırmak için tuz oranının her yerde aynı olması için iyice yoğuruyoruz. Tabii ki bir taraftan yine suyunu bırakıyor, buzlu suyunu. O su çıktıkta da yine süzme olayını yapmaya devam edeceğiz. Tereyağımızın bakın yapım aşaması bitti. Şöyle bir tadına bakıyorum.
Gerçekten nefis. Kokusu bile çok farklı. Bizim 6 kiloya 2 yemek kaşığı kadar tuz ilave ettik. Yeterli geldi. Sizler daha tuzlu seviyorsanız tuzlu yapabilirsiniz. Yine tuzlu kullanmak istemiyorsanız tuz atmayabilirsiniz. Ama tuz atmazsanız, yani tuz atsanız da atmasanız da derin dondurucuda saklamaya dikkat edin. Biz derin dondurucuya koymak için bir kullanımlık kilitli poşetler kullanıyoruz. Sizler de bunlardan kullanabilirsiniz. Poşete koyduktan sonra elimizle düzeltelim. Şuradan havasını aldıralım ve kilitli poşetimizin ağzını kapatalım. Bu şekilde üst üste derin dondurucuda saklayabilirsiniz. Bakın tekrar gösteriyorum. Evet, poşetlerin içine bu şekilde birer kullanımlık koyuyoruz. Daha sonra elimizle inceltiyoruz. Bu şekilde yaptığınız zaman çabuk yumuşuyor. Buzda derin dondurucudan çıktığınız zaman yine size kullanım kolaylığı sağlıyor. Ve kilidini kapatıyoruz, üst üste koyuyoruz. Gördüğünüz gibi tereyağlarımızı paketledik. Dilediğimiz zaman kullanacağız. Denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir tarifin daha sonuna geldik. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle evinizden huzur, sofranızdan bereket eksik olmasın. Allah'a emanet olun.